Fit. Yazan Aslı Tohumcu. Seslendiren Yeşim Ceren Bozoğlu. Bu öykü Sel Yayıncılık'tan çıkan Kadın Öykülerinde İstanbul kitabından alındı. Ablam Banu'ya.
Sokağın orta yerinde durmuş bağırıyor. Dükkan sahipleri alışık böyle şeylere. En çok da insanların delirmesine. Kimi elleri ceplerinde gülerek bakıyor bir şaklabanlık seyreder gibi, kiminin ne dünya ne de bu çatlak sakini umrunda. Bir de şehre ucubelerle dolu bir sirk gelmiş gibi ürküntüyle dükkanların içlerine doğru kaçanlar var. Bu sonuncular içeride kendilerine hemen bir iş icat ediyorlar. En çok geçici körlük konusunda ustalar. Topluca kısa boylu bir kadın bağıran. At kuyruğu yaptığı doğal sarı kıvırcık saçları ensesinde terden ıslak. Boştaki eliyle soluk pembe tişörtünün yuvarlak yakasını kendisini boğmasını engellemek ister gibi aşağı çekiştiriyor ara ara. Diğer elinde şeffaf bir naylon torba var. İçinde üzerindeki gibi yıpranmış iki tişört, bir halkanın ucunda üç anahtar, az yamulmuş plastik bir güneş gözlüğü, bir gazetenin bulmaca sayfaları ve çıt çıtlı bir bozuk para cüzdanı. Akbili kalçalarının gerdiği kot pantolonunun sol arka cebinde. İki yanına çantacılar, ayakkabıcılar, penyeciler, birkaç döşemeci ve mobilyacı, bir beyaz eşya dükkanı, bir eczane, bir sahaf, iki üç tane de kafe dizili sokak, Kadıköy çarşısı içinde sıradan bir hafta içi gününü yaşıyordu. Sessizdi, sakindi. Derken yoldan geçen diğer insanlardan görünüşte bir farkı olmayan bir kadın aniden durup "Hay aleti düşesice" diye bağırmaya başladı. Birkaç kişiyi ürkütse de sokağın erkek çoğunluğunu güldüren bu nakaratı epeyce bir tekrarladı.
Hay aleti düşesice! Altına alacak başka adam mı kalmadı memlekette, gitti Türbanlı'ya? Adam mı kalmadı Türbanlı'dan başka ha? Ha?
Öfkesi bağırdıkça azalacağı yerde artıyor, sesi gırtlağından dışarı yırtılarak fırlarken Adem elması hızla kalkıp iniyordu. Bağırırken etrafındaki beton ormanı sanki iki yana açılıyor, açılırken de kadına geçici bir ferahlık veriyordu. O derece geçici ki kadın ne geldiğini fark ediyordu ferahlığın ne de gittiğini. Kadının öfkeden kızarmış ve bağırdıkça garip bir hal alan suratı anlamayı zorlaştırsa da çirkin bir kadın sayılmazdı. Üstelik memleketteki kadınların ancak yarısı kadar tombul ve bodurdu. Fakat mutsuzdu ve içi yanıyordu.
Etrafındaki kimi geniş, kimi dar, kimi çok katlı, kiminin boyu da boyası gibi güdük kalmış ama neredeyse hepsinin cephesi envai çeşit tabelayla süslü, çok bakımlı olmasa da genel olarak yüzüne bakılır bu binalar. Bu binalar üstüne kapanıp bir böcek gibi esseydi de onu, kurtarsaydı kalbini her saniye daha da katılaştıran bu öfkeyle karışık kederden. Koşar adım geçiyor boş bahçeden. Sokağa çıkan merdivenleri ikişer üçer iniyor ve atıyor kendini okulun koca demir kapısından dışarı. Buraya kadarmış diye düşünüyor. Buraya kadar. Sokağa adımını atar atmaz bir kaçak gibi sırtını okulun duvarına yaslayıp bekliyor soluk soluğa. Bakıyor peşinden gelen var mı diye. Sadece kahrolası güzel anılar. Okulun duvarı boyunca sağ tarafa, çarşıya doğru ilerliyor. Böylece sadece okulundan değil, evinden de uzaklaşıyor yavaş yavaş. Ama ama çekip gidemeyecek kadar küçük görünüyor dışarıdan. Bir daire çizip çarşının etrafında ya da bir iki tur atıp çarşıda ağlamasının geçmesini bekleyip öyle gidecek evine. Herhalde gitmemezlik etmeyecek. Belki öğleden sonraları için bir iş bulsa, bir boğaz eksilir gibi olsa izin verir babası sabahları okula gitmesine. Belki daha az diklense, şimdi yaptığı gibi dikkat çekmese, şunu öğrendik, bunu öğrendik demese, salar babası okula. Belki köydeki talibi daha bir okumuş kız ister, kim bilir. Belki her sene iftiharla geçtiğini bir daha hatırlasa merhamete gelir babası. Yoksa Nurgül herhalde ölür. Bir daha okula gidemezse ölür. Zaten düşük olan omuzları bu tatsız düşüncelerin ağırlığıyla iyice düşüyor. Ne yapmalı okumak için? Biraz daha çocuk kalmak için?
Hay aleti düşesice.
Az uzak bir bağırtıyla dünyaya dönüyor Nurgül. on beş yirmi metre ileride kadının teki sokağın orta yerinde durmuş, yakası açılmadık küfürler ediyor. Kadının küfretmesi değil de esas esnafın bir şey yokmuş gibi işine gücüne devam etmesi, hatta birkaçının açık açık gülmesi rahatsız ediyor Nurgül'ü. İnsanların ne dertleri var kim bilir diye geçiriyor içinden ve şükrediyor haline. Okuldaki dersleri kadar ne halde olursa olsun haline sürekli şükretmeyi de iyi belledi Nurgül. Küfreden kadını seyreden başka bir kadın ama bu defaki genç, nedense dikkatini çekiyor. Omzuna gelen düz sarı saçları, lacivert kaprisi ve soluk yeşil kısa kollu bluzuyla şu İngiliz kafesinin kapısında duruyor. Elinde bir fincan kahve. Bir yandan çarşıyı izlerken bir yandan kahve keyfi yapıyor. Oysa kendisi de okusa o kadın gibi bir dükkan sahibi olabilir. Aslında daha azıyla da yetinebilir. Evet, bunu kesinlikle yapabilir. Nurgül'ün o daha azını hayal etmesine fırsat bırakmadan dükkana giriyor genç kadın. Geri dönmek istemiyor Nurgül. Ama şu ağzı bozuğun yanından geçmeye de korkuyor. Elinin terinden ıslanmış ve istemeden sıkıca yumduğu parmaklarının arasında buruşmuş karnesini göğsüne bastırıp hızını kesmeye çalıştığı adımlarla geçiyor oradan. Galiba uzunca bir süre Eve dönmeyecek. Bu düşünceyle gözleri doluyor. Adımları kendiliğinden yavaşlıyor Nurgül'ün. Geri dönmeyecek. Evet, bunca şükürden sonra sıra bildiğini okumaya geldi çünkü. Bunu hissediyor.
Geberesice it. Hayaleti kopası.
Kapı ağzında ayaklı, küçük bir kara tahtaya sarı tebeşirle yazılmış menüsü, uçuk yeşil camlarından görünen kitap rafları, pencerelerinin alt kenarına iki cephesi boyunca bir bilye gibi geçilmiş bir dizi İngilizce kitap posteri, kapısının üzerindeki yoga ve yemek kursu ilanlarıyla sokağın girişinde hemen sol köşede Greenhouse Cafe duruyor. İçeride çay, İngiliz usulü yanında sütle geliyor. Sunduğu birkaç çeşit Avrupa'yı tatlı ve yemekle gerçek kitap meraklılarının ilgisini çekmeyen, çoğu çok satar İngilizce kitap çeşidiyle kim bilir hangi şansın eseri ayakta duruyor. Aynur, elinde az önce boşalan masadan kaldırdığı kahve fincanı kafenin açık duran kapısına yaklaşıyor. Gözleri küfürleri izleyerek bağıran kadını buluyor. İşittiklerinden utandığından mı yoksa kadın için duyduğu üzüntüden mi eski moda burnu açık pabuçlarına çeviriyor gözlerini. Tam o anda vapur o pabuçların altında ezilmiş gibi zor duyulur bir sesle düdüğünü inletiyor. Yolcular yanaşmak ve kendilerini vapurdan dışarı atmak için sabırsızlanıyor. Kafenin Kadıköy meydanına inen sokağa bakan tarafında, sokağın tam ağzına yol kesen bir haydut gibi dikilmiş, ahşap gazete bayinin beyefendi sahibi Murat, zararsız bir deliden korkacak tiplerden değil. Bir eli cebinde, diğer elinde, kapağında son günlerin popüler isimlerinden karga sesli ama seksi bir kadın şarkıcının tangasının ve dolgun poposunun yakın plan fotoğrafının bulunduğu bir magazin dergisiyle yelpazeleniyor. Kadının tekinin bütün kirli çamaşırlarını çarşının orta yerine dökmesi bir yana, bunu bu sıcakta yapabilmesi şaşırtıyor onu. Bayinin gölgesine dönerken, bari gölgede dursa garip, bir başına güneş geçmesi eksik diyor kendi kendine. Cümlesini bitirirken ona gülümsediği için olacak, Aynur yanlış anlayıp hemen içeri kaçıyor. İçeri kaçtığı anlaşılmasın diye müşterilerden biri kendisine seslenmiş gibi yapmayı ihmal etmiyor Aynur. Onu ürkek sansınlar istemiyor. Soğuk sanmalarında bir sakınca yok ama. Bir isteği olan var mı diye müşterilere bakıyor. Yok. Sadece bir iki masa dolu zaten. Yeşil beyaz plastik kare masaların yanından dolanarak tezgahın arkasına geçiyor. Kirli kahve fincanını lavabonun içine bırakıp kendine bir bardak çay koyuyor. Sütsüz. Adam gibi Türk çayı. Müşterilere göz kulak olması gereken anaokulu öğrencileriymiş gibi bir kez daha göz gezdirip tezgahın üzerine kapattığı İktisada Giriş kitabını alıp başlıyor kaldığı yerden okumaya. Kadının kelimeleri kitabın kelimelerine baskın geliyor.
Hayaleti kopası. Dönü kuruya. Ulan ne gördün hayvan herif?
Birden istemeden aklı kendi annesine gidiyor.
Allah'ından değil benden bul inşallah. Geberesice.
Hayatı boyunca hiçbir şeye, hiç kimseye gık çıkmamış annesine.
Aynur sevmiyor saymasını ama annesi öleli oluyor epey. on altı yaşında evlendiği günden beri perdeleri, pencereleri, kapısı, her şeyi ama her şeyi dünyaya ve insanlara kapalı bir evde oturmak zorunda kalan güzel annesini düşününce içini bir tiksinti kaplıyor her defasında. Oysa insan annesini sevgiyle, artık onun tarafından sevilemiyor olmanın acısıyla anmalı diye düşünürken safrası ağzına geliyor. Aynur'un istediği sadece birazcık televizyon açmaktı. Ne vardı bunda izin vermeyecek? Yarın okul var, dersini çalış diyecek. Aynur o sinirle babası geldiğinde ikindileri annesiyle alt kattaki Hanife teyzelere kahveye gittiklerini, bazen kahveyle bırakmayıp Hanife teyze ve onun üniversite çağındaki oğluyla iskambil oynadıklarını söyleyivermişti. Laf daha ağzından çıkarken çocukça intikamından emin, annesinin bir daha televizyon konusunda aptal yasaklar koymayacağını düşünüyordu. Babası bütün mahalleyi kapıya toplayacak bir sesle dakikalarca bağırmış, bağırırken de tekme tokat girişmişti annesine. Annesinin güneş görmemekten sarı beyaz bir renk almış zayıf suratı önce kızarmış, çok geçmeden yol yol kan olmuştu. Annesi o gece yatmadan Aynur'a bakmaya gelmemişti. Annesi ertesi sabah Aynur'un kahvaltısını vermeye, onu okula geçirmeye çıkmamıştı. Annesi ertesi gün öğlen okuldan döndüğünde Aynur'a kapıyı açmamıştı. Aynur hıçkırıklarının sesi Hanife Hanım'a ulaşana dek kapıda beklemiş, bu arada çok sıkıştığı için altına kaçırdığından korkusu öfkeye dönüşmüştü. Annesinin kendisine kızmasını anlıyor ama bu kadarını da fazla buluyordu. Annesi kendini asmıştı. Ona çok üzgün olduğunu söylemesi, ondan affedildiğini anlayacağı bir sarılış, son bir iyi uykular öpücüğü alması mümkün olmamıştı. Oysa ne o gece ne de ertesi sabah yüzüne bakan bir üzülme demeyi, bir günaydını, bir Allah zihin açıklığı versini kendisine çok gören annesi Hanife teyzeye uğrayıp geceki fırtına ve kocasının kendileri hakkında sarf ettiği, kulaklarına çalınmış olabilecek kötü sözler için ondan ve oğlundan özür dilemişti. Anneler affedici olurlardı güya, değil mi? Peki ispiyoncu kızlarını bile affederler miydi?
Geberesice it.
Sokakta bağıran bu kadın kendi öfkesinden bir ipi Aynur'un boynuna geçiriyordu sanki. Annesi böyle bağıramamıştı sıkıntısına. Koyu renk güneşliklerin altına açılıp açılmadığını anlamak için konan kibrit çöpleri yüzünden belki yaşadıkları sokağı bile doğru düzgün görmemiş, evleneli beri kocasıyla birlikte annesi ve kayınvalidesine gidişleri dışında bir de doğum evine, ilkokul çağında çocuğu vardı. Ayda iki defadan fazla çıkmamıştı herhalde sokağa. O da gözleri yere çevrili.
Kocasının iki adım ardından. Sarı kaşlarını, bıyığını ve diğer tüylerini kendi alır, evin temizliğini, ütüsünü kendi yapar. Kocası eve ne getirirse onu pişirir, onu yer içerdi. Kapı çalmazdı ya, çalsa da kapıyı kimseye açmazdı. Kapıya gelen öz babası bile olsa açmazdı. Ana babasını da pek arayıp sorduğu olmazdı zaten. Pencereden dışarı kirpiğinin ucunu bile çıkarmaz, Hanife teyzelerdeyken bile fırsat bu fırsat diyerek dönüp dışarı bakmazdı. Telefonu ancak bir kere çalıp kapandıktan sonra tekrar çaldığında açardı. Bir kere çalıp kapanırsa anlardı ki arayan kocasıdır. Annesinin tatsız yaşantısının o gün kavrayamadığı boktan ayrıntıları, hiçbir şeye gıkı çıkmamış annesinin sessiz patlaması dolanıyordu boynuna Aynur'un. Soluksuz bırakıyordu onu. O günden beri her vakit. O yüz kızartıcı suç, annesinin intiharına neden olması, Aynur'un kendine ait bir hikayesi olmasını engelliyordu. Aynur ağzına gelen safrayı müşterilerin içini kaldıran bir öğürtüyle lavabonun içine boşaltıyor. Safra attıkça gözleri yaşarıyor. Ne kustuğunu, nereye kustuğunu göremiyor. Annesinin o ipi boynuna kısıtlandığı için değil, evdeki huzuru kaçtığı için geçirmiş olabileceği düşüncesiyle az sonra organları da ağzından dışarı çıkacakmış gibi bir korku doluyor içine. Bir Allah'ın kulu bakmaz mı? İyi misiniz diye sormaz mı? Öğürürken nefes almayı unutuyor, yüzü kızarmaya başlıyor, başı dönüyor. Sanki kusmuğunda gördüğü kocaman bir öcüden kaçar gibi uzaklaşırken lavabodan gerçek bir korku içinde, ölüm korkusu, öldürmüş olma korkusu, bu anın geçmemesi korkusu ve daha bir dolu korku içinde tam arkasında dükkan sahibinin daha geçenlerde satın aldığı üç katlı cam pasta tezgahının durduğunu unutuyor. O telaşla geri geri, hızla uzaklaşmaya çalışırken öcü sandığı hatıralarından sürme iskele verilmesini beklemeden atlıyor vapurdan Zehra. Eskilikten yamulmuş topuklarının üstünde alışkanlıkla sallıyor dengesini. Oysa vapurdan inmek için sakin sakin beklese iskele verilmesini, en son inen o olsa ya da inmemekte diretse de, insin diye zor kullansa mesela görevliler. Bunlardan biri ya da diğeri olsa ne çıkar? Arkasına bakmadan kaçması gereken yere koşa koşa gitmesindeki yersizlik içini daraltıyor Zehra'nın. Oysa sırası değil hiç. Bir yalan düşünmesi gerek eve varmadan bugün için ve geçen altı ayınkileri tamamlayacak bir yalan. Ne olurdu tapusu da gönlünün olduğu kişide olaydı. İyice darlanıyor bu düşünceyle ve her şeyden kurtulmak istiyor. İstanbul'un bu yakasından, eve varmadan geçeceği çarşıya sinmiş çürük sebze meyve kokusundan, esnafın bir şeyler vermesini bekleyen yılışık kedilerden, üstünden, başından, Az sonra kapısından içeri gireceği evdeki yaşantısından, her akşam baktığı apartman boşluğundan, şekilsiz mobilyalarından, masa ve sehpalara örttüğü dantellerden, herifin her cumartesi ve pazar gecesi aksatmadan üzerine çıktığı yataktan, içine akıttığı suyundan ve düşünmek bile istemediği daha bir dolu şeyden. Teyze kızıma yardıma gidiyorum yalanı işlemeyecek bundan böyle. Ona bedava iş yapacağına birkaç yere temizliğe gitsinmiş. Öyle demişti herif. Ana babası da ona arka çıkmıştı. Gözleri doluyor. Çıldıracak gibi oluyor ona gidememe ihtimalini düşündükçe. Küçük el çantasını sanki işin ucunda onu kaybetmek varmış gibi kuvvetle bastırıyor göğsüne. Işıkları beklemiyor karşıya geçmek için. Yüreği vuruk zaten. Bir de araba vursa kendine ne çıkar? Hamdi onun herif işte. Hamdi olsa nereden buluyorsun bu arabesk lafları derdi. Aynı anda hem frene hem de kornaya basan beyaz Fiesta'nın kadın sürücüsüne "Sana ne? Sana ne? Nereden buluyorsam buluyorum, sana mı kaldı sorması, sana mı kaldı be?" diye bağırıyor. Sürücü hangisinin daha kötü olduğuna karar veremiyor tekrar yola koyulurken. Kaza ihtimalinin mi, bir deliye çatma ihtimalinin mi? Şu üstüne bastığım yol açılsa ayaklarımın altında da yutsa beni kurtulsam bu hayattan diye düşünüyor Zehra. Yusuf'u, güzel sevgilisi duysaydı bu düşüncesini kadere karşı konulmaz derdi. Zehra'nın istemediği bir kocaya verilmesi kaderdi çünkü. Yusuf'un da kendi gibi görücü usulü evlendirilmesi kaderdi. Birbirlerini evlendikten sonra bulmaları kaderdi. Bir türlü kavuşamamaları nasıl kaderdi peki? Hepsi aynı anda nasıl kader oluyordu? Hamdi kaderiydiyse Yusuf'un Zehra'nın karşısına çıkmaması gerekmez miydi? Birinin omzuna çarpmasıyla kaderle ilgili kafasını karıştıran bu problemlerden bir anlığına uzaklaşıyor. Öylesine dönüp baktığında sıska genç bir kızın elinde buruşmuş karnesi ve bastırmaya çalıştığı hıçkırıklarla sadece bastığı yere bakarak hızla ilerlediğini görüyor. Ya sınıfta kaldı ya karnesinde kırık olacak diye düşünüyor. İlahi, sanki dünyanın sonu gelmiş gibi o haller ne öyle? Şükredeceğine. Çarşının içinden hiç durmadan geçip o sokağa çıkacağı yere geldiğinde tıkanır gibi oluyor. Tek tük sigaraya alıştı Yusuf'la ama sigaradan değil tıkanması. Daha o kadar olmadı tütünle yarenliği.
Ulan ne gördün hayvan herif?
Üç dört adım sonra varacağı sokakta yolun ve yolunun tam ortasında onu gördüğü, sesini duyduğu için duruyor.
Hayaleti kopmaz.
Şimdi olsa bir sigara ne güzel giderdi. Gönlünün acısını alırdı.
Dölü
Olduğu yerde kala kalıyor büyülenmiş gibi Zehra. Bu acıklı tek kişilik tiyatrodan mümkün değil alamıyor gözlerini. Canına tak etmiş olacak çarşının orta yerinde durmuş kendini yırtarcasına bütün mahremini bağırıyor kadının teki. Bağırdıkça acısı geçmediği gibi hem çoğalıyor hem de sanki bulaşıcı bir hal alıyor. Zehra'nın kafası karışıyor. Kendine acımakla şu yırtınan kadına acımak arasında gidip geliyor. Aylardır gizlice yediği haltın olası sonuçlarını görmekten kaçınamıyor. Selma bir an kendini patlayacakmış gibi hissediyor. Ama öyle bir patlama ki Kadıköy çarşıdan başlayıp İstanbul'u iki yakasıyla aşıp durmadan, durdurulamadan süren, süren, süren bir patlama. Öyle kuvvetli. Bu dükkana düşmeden sanki saraylarda yemek pişirmiş gibi bir hallere giren aşçıyı, sırf yenisini bulmakla uğraşacak gücü olmadığından kovmadığı düşüncesiyle uzaklaşıyor patlama hayalinden. Aklının onu zorladığı bu acizliğe hınçlanıyor. Biliyor, kendine zarar bütün hınçlar. Üstelik öyle uzun boylu hınç besleyecek mecali de yok. Garson tutmak ayrı dert. Bir çatalı bıçağı tabağın hangi yanına yerleştireceğini bile bilmeyen herifler maaş beğenmez. Üstüne bir de sürekli birbirleriyle didişip dururlar. Birini işe alırken öbürü istifa eder. Daha doğrusu öğlen olur bakarsın işe gelmez. Anlarsın o defter kapanmış. O patlamayı asla yaşayamayacağını bildiğinden içini şişiren bu düşünceleri sağ elinde tuttuğu bıçakla kovalıyor. Bankanın müşteri temsilcisinin midesine inecek Akdeniz salatasının marullarını doğradığı o bıçağı azıcık suya tutup bulaşıklığa bırakıyor. Elini musluğun yanına asılı küçük el havlusuna kuruluyor, hemen geliyorum diye mırıldanarak aşçıya mutfaktan çıkıp ön tarafa geçiyor. Kafe boş. Yarım saate kadar tek tük gelen olur öğle yemeği için. Esnaftan da eh işte, akmasa da damlayan olur. Eczacı Hale Hanım kararsızlığıyla, beyaz eşyacı Akif Bey pazarlığıyla fıtık eder insanı. Ama kafe şu an boş. Ve Selma bu kafenin onlarca Hale, onlarca Akif'le dolması için bile neler vermezdi. Kasanın yanındaki telefon çalıyor. Ama ona acı acı ötmüş gibi geliyor. Ortağı hem dükkanın gidişatına hem de kocasının sıkıştırmalarına dayanacak gücü kalmadığından çalıştığı hukuk bürosundan sürekli telefon açıp Selma'ya ağlanıyor. Komi kıza ben yokum diye işaret ediyor sesini çıkarmadan Selma. Güzel şeyler düşünmeye zorluyor kendini. Geçen gün belediyeden gelen ve mutfağın resimlerini çeken adamın dediklerini hatırlıyor hemen ardından. Amirim, bir kere de örnek bir mutfak resmi çekelim hazır bulmuşken. Bu anımsayış da yüzünün buruşmasına neden oluyor ama.
Bu bir yılda en iyi, ticarette dürüstlük, çalışkanlık, kalite, titizlik gibi şeylerin beş para etmediğini belledi çünkü. Sokaktan bir ses çalınıyor kulağına.
Gül gibi mesleğini bırakıp lokantacı olursan olacağı buydu. Otursaydın ya ananın, babanın dizinin. İstanbul senin neyine?
Neler olduğunu anlamak için kapı ağzında durmuş kıkırdayan garsonları kışkışlıyor. Daha kafasını sokağa uzatırken düzeliyor kulakları.
Geberesice it. Hayvan. Aleti kopası. Dölü kuruyasıca. Ulan hayvan. Ulan ne kötülüğümü gördün. Bir orospuluğumu mu gördün de gittin başka karıya? Orospuluğumu mu?
Birden "Bacım!" diye sesleniyor Selma kadına. Ayakta duracak gücü bulmak için bir eliyle kapıya yaslanarak. Düşünmüyor niye seslendiğini. Aksi halde o feryadın dinmeyeceğini sezdiğinden mi, artık canına yettiğinden mi, az dertleşmek için mi acaba kendisinin yapamadığını yapan bu kadınla? Aman, kim bilir. Ama kadının kendi bağırtısından Selma'nın seslendiğini duyması mümkün mü? Bu bacım seslenişiyle hikayenin renkleneceği, yeni bir hal alacağı umudu çarşı esnafının içini titretiyor. Bu haz bulutu ağzı bozuğa değiyor. Selma tam son bir kez daha seslenip boş vermeye karar vermişken kadın arkasını dönüyor ve Selma'yı görüyor. Bacım! Kendisine seslenme cüretini gösteren kadının yüzündeki canı çıkmış, ağzına edilmiş ifade mi durduruyor bu çarşı delisini kadına küfretmekten? Yoksa bir el uzatılması mı? Bacım, adını bağışlar mısın? Ayser derken içinden mi geçirdi? Dışarıya mı konuştu? Emin olamıyor. Selma benimki de. Bir çay içip dertleşelim ister misin kadın kadına? Ayser başını usulca sallıyor ve sanki bağırmamış da koşmuş gibi ayaklarını sürüyerek kantin kafeye doğru ilerliyor. Eğlencenin bittiğini anlayan esnaftan püfleyenler, bu deliye kucak açma cesaretini gösteren kadını alayla süzenler oluyor. Dükkan içlerine kaçanlar hala tedirgin, tehlikenin geçtiğinden emin olmak için bir süre daha bekleyecekler. Ayser Hanım, tatlılıkla çağrıldığı dükkana daha adımını atarken sarılıyor Selma'nın beline. Sarsıla sarsıla ağlıyor ama çıtı çıkmıyor. Onlar sahneden çıkarken sokağın gerisinde dehşetli bir gürültü kopuyor. Esnaftan birkaç kişi sese doğru bakıyor ilgisizce. Bir yerlerde bir cam kırıldı belli. O yüzden yeni bir eğlence beklemiyor kimse.
Oysa sokağın tam orta yerine, en güzel köşesine, ağaçlarla dolu bir bahçeye konuşlanmış Cafer Ağa Camii'nin musalla taşı biliyor. İş çıktı kendisine. O İngiliz çaycısındaki canlı cenaze misafiri olacak çok yakında.
Aslı Tohumcu'nun Fit öyküsünü Yeşim Ceren Bozoğlu seslendirdi.